Neden 6 tane hocam biliyor musunuz? Neden 5 tane değil mesela? Niye 6 tane? Niye 7 değil?
İkinci bölümde de beraberiz sevgili arkadaşlar. Ya Türkiye'de ilk bölümde yaşanan bazı şeyleri anlattım. Komedi gibi olaylar, komik komik şeyler. Şimdi ikinci bölümde de biraz Fenerbahçe konuşacağız. Fenerbahçe kazandıkça birileri çıldırıyor. Çünkü artık Fenerbahçe'nin ligden kopması lazım. Taraftarın Ali Koç'a saldırması lazım. Erol Bulut'a saldırması lazım. Erol Bulut'u kovdurmaları lazım. Yönetim işte kongre yılı bu yıl saldırıyı çok arttırmaları lazım. Çünkü eğer Ali Koç başarırsa, şampiyonluğu elde ederse biliyorlar ki Fenerbahçe uçup gidecek. Önünde kimse duramayacak. Bunların devri sona erecek. O medyadaki soytarıların, o rant odaklarının hepsinin sonu gelecek. Ellerinde ne var? Hakemler var. Hakemler çok kolay yönlendirilebilir. Çok enteresan ilişkiler içinde girebiliyorlar. İşte ben burada yayında açıklamıştım. Demiştim ki Mustafa Kamil Abitoğlu WhatsApp konuşmaları yapıyor demiştim şeyle Fatih Terim'le. Serdar Tatlı çıktı televizyona. Yalanlayabildi mi? Yapmıyor diyebildi mi? Diyemedi. Ne var ki bunda dedi yani. Hani konuşurlar falan. Tamam. Bir şey yok. O zaman Fenerbahçe'de Ali Koç da gitsin mesela. MHK'den başka biriyle konuşsun. Ne yaparlar biliyor musun öyle bir şey yaparsa Ali Koç? Bütün gazetelerde manşet olur. Ali Koç şuna mesaj attı diye. Böyle alçak bir düzende. Onların her yaptığı şey normal. Serdar Tatlı'ya bir şey söyleyeceğim. Benim Urfalı hemşerimdir. İyi adamdır özünde. Ama demek ki Serdar Tatlı para daha tatlı galiba. Buradan herhalde aldığın para senin kişiliğini bile değiştirmene neden oluyor. Bak gözünün önünde olaylar oluyor. Ya mesela Erkan Özdamar diye bir adamı Metin Tokat abi yıllardır öyle bir şekilde destekliyor ki ikinci ligdeyken alt liglerde maç yönetirken rekor sayıda maç yönettirmiş adama. Şimdi bu sene skandallarına bakıyorum. Galatasaray Hatay maçında hakem offside'dan gol var veriliyor. Trabzon Galatasaray maçında bu defa Avar'da, yani bu asistan yardımcı hakem orada offside'e falan bakması için orada Galatasaray'ın attığı golde offside Olma ihtimali çok yüksek pozisyon var. Aynısı Fenerbahçe'de offside verildi. Erkan Özdamar devam diyor. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında biliyorsunuz VAR'daydı Erkan Özdamar. Mert Hakan'ın kafasına Aytaç tekmeyi vurdu. Mert Hakan da etkiye tepki olarak onu ayağıyla itti ve kırmızı kartı Mert Hakan gördü. Yine bu adam VAR'daydı. Bakın nasıl torpille. Sonra o maçtan sonra bir maç daha almıştı ve o maçtan geri çektirildi. Ama Erkan Özdamar'ı Galatasaray maçını vermekten alıkoymadılar. Vermeye devam ettiler. Başakşehir maçında bu defa VAR'daydı. Yine verilmeyen bir penaltı vardı Başakşehir için. Penaltı olduğu söylenen bir pozisyon vardı. Gene Erkan Özdamar görevini yaptı. Ve son olarak Galatasaray Kasımpaşa maçında. Şimdi dün Bünyamin Gezer diyor ki önceki gün işte. Ya diyor işte görememiş olabilir diyor. Böyle bakıyor diyor. Ya Allah aşkına 1 metre mesafeden pozisyon nasıl görmez Bünyamin hocam ya? Sen yapma bari. Şu düzene uyma sen ya. Boşver. Ya zaten adamlar kurmuş düzenine. Sen bu düzene uyma bari hocam. Allah aşkına ya bu artık rezalet boyutuna geldi bu olaylar. Ve bu atamalar falan öyle bir hale geldi ki artık çocuklar bile gülüyor bunlara. Komik artık yani. Komik ötesi de diyebiliriz. Ne derseniz deyin. Artık dayanılacak noktaya geçti yani dayanılacak noktaya. Alay ediyorlar. Avrupa bizim hakemlerimizi alay ediyor. Sürekli pozisyonları paylaşıyorlar. Türkiye'deki pozisyonları paylaşıyorlar. Gülüyorlar, eğleniyorlar bizim hakemlerle ilgili. Rezil ettiniz ya. Daha nasıl rezil olabilir? Ya çünkü liyakat yok. İşte alt liglerde bir sürü yetenekli hakem var. Hepsi şunu biliyor. Diyorlar ki biz çıkamayız diyorlar Süper Lig'e. Çünkü yetenekle çıkılmıyor oraya. İlişkiyle çıkılıyor. Erkan Özdamar Ankara'da Metin Tokat'ın adamı. O yüzden maç alıyor. O yüzden Süper Lig'e çıkabiliyor. Bütün mesele bu. Liyakat yok. Buradaki bütün mesele kimin adamısın? Kime yakınsın? Hangi kulübe yakınsın? Size bir bilgi vereceğim. Türkiye'de hakemlerin %60'ı Galatasaraylı biliyor musunuz? Bakın size net bilgi veriyorum. %60'ı Galatasaraylı. Neden %60'ı Galatasaraylı? Bu sistemi kim kurdu ya? Bu tesadüf mü yani? Hani %60'ı. Hani şöyle olur. %40'ı Galatasaraylı olur. %35'i olur. %30'u olur. Tamam dersin ortalamada. %60'ı Galatasaraylı. Bir sistem kurulmuş. Galatasaraylı olanları yukarı çıkartıyorlar.
Anlayın yani bu birileri sokuyor onları oraya. Sonra onları yavaş yavaş yukarıya çıkartıyorlar ve Süper Lig'de maç yönettiriyorlar. İşte bu Erkan Özdamarlar, işte bu Zorbay Küçükler, işte bu Ümit Öztürkler, işte ne bileyim o Edirne'li neydi Özgür Yankayalar, bunlar hepsi Galatasaraylı. Herkes biliyor o Suat Arslanboğa hasta Galatasaraylı. Malatya'da sizi konuşturayım istediğiniz zaman oradaki arkadaşlarıyla. Hasta Galatasaraylı. Ama bu adamlar hem Galatasaraylılar hem de bunu çok bariz bir şekilde gösteriyorlar artık. Utanma kalmadı artık. Eskiden utanarak yaparlardı. Hani böyle Bülent Yıldırım'ı çıkıyor. Bülent Yıldırım zaten tarihi boyunca Galatasaray'a hizmet etmiş bir hakemdir. Eskiden utanarak yaparlardı. Şimdi o utanma da kalmadı. Rahat rahat yapıyorlar. VAR'a rağmen yapıyorlar. Göz göre göre yapıyorlar. Nereye kadar gidecek ya? Bak bu insanlar artık doldu taştı. Fenerbahçeliler doldu artık. Ya gözlerinin önünde olan pozisyonlara bambaşka kararlar veriliyor. Geçen sene Alanya maçında hatırlayın. Jailson top eli yanında, top yerden sekti, eline geldi. Penaltı çaldı. Ya Alanyalı futbolcu böyle elini açtı, eline çarptı, penaltı vermedi. Kim vardı? Vardı Metin Tokat'ın yeğeni Serkan Tokat. Sahada Ümit Öztürk. İki tane Galatasaray fanatiği, holiganı diyeyim. Orası Serkan Tokat öyle. Dededen holigan. Dede, amca işte Metin Tokat şu, hepsi holigan. Feci bir holiganizm var yani. Galatasaray holiganları basmış durumda. Ya o Serkan Tokat abi adam yapıyor, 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 yapıyor. Gene maç alıyor. İnanılmaz. Yani düşünün ben mesela diyelim ben bir yerde çalışıyorum, gazeteciyim. Hürriyet'teyim. Şimdi bir haber götürdüm. Hürriyet'te ben 10 yılda kaç haber yapmışımdır? En az 3000-5000 arası bir haber yapmışımdır. Yani 4000'de ortalama. 10 yılda 4000 tane haber yaptım. Ya bu 4000 haberin 3500 tanesi yalan çıkıyor mesela. Ya beni bir dakika tutarlar mı Hürriyet'te? Hadi 3500 olmasın, 1000 tanesi yalan çıksın. Dörtte biri. Gene 50 kere kovulurdum. Ya hadi o da olmasın. 4000 haberin 100 tanesi yalan çıksın. Ya gene kovulurdum. Büyük bir oran. Ama bu adam yönettiği her maçta skandal kararlar veriyor ve maç almaya devam ediyor. Bir de Serdar Tatlı beyefendi ona mesaj verdiriyor. Hemen o hatadan sonra eleştiriliyor ya. Hemen maç veriyor bir daha. Hayır sizin mesajınızı yiyeyim kardeşim ya. Bitmedi bu mesajlar. Ya bir de adalet mesajı verin bir kere de ya. Size bir olay söyleyeceğim. Türkiye'de VAR sisteminin başındaki hakem kim? Barış Şimşek. Siz Barış Şimşek'in 2 sene önce UEFA'nın VAR'la ilgili yaptığı sınavda Sınıfı geçemediğini veya sınavı geçemediğini biliyor musunuz? Bakın Türkiye'de başarısızlık ödüllendiriliyor. <laughs> Böyle bir komedi olamaz. Herif Avrupa'da gidiyor, VAR sınavına giriyor, başarısız oluyor. Sonra Türkiye'de geliyor, VAR sisteminin başına geçiriliyor arkadaşlar. Komediye bakın. Ya gülerler bunu ya. Vallahi gülerler. Bu burası Türkiye işte. Ya biz gülmüyoruz artık. Biz ne yapıyoruz? Biz bekliyoruz. Yani ya diyoruz herhalde düzelecek, iyi olacak. Bekliyoruz. Daha çok beklersin Ahmet. Çok beklersiniz siz de. Boşuna beklemeyin. Yani Fenerbahçe ne yapacağı tek şey var. Çıkacak 3-0, 4-0, 5-0 falan kazanacak maçlarını. Yoksa böyle 2-1 falan olursa bak vallahi gözleri o kadar dönmüş ki uydurma penaltılar, uydurma kırmızı kartlar, kritik geçen her maçta Fenerbahçe aleyhine hakem hataları bekleyin arkadaşlar. Fenerbahçe o kritik geçen, başa baş geçen maçların hiçbirinde hakemle kazanamayacak. Hep hakemle kaybedecek. O yüzden dua edin her maçı 3-0, 4-0 alsın Fenerbahçe. Bak Galatasaray kritik geçen Kasımpaşa maçı nasıl oluyor? Ortada geçen maç. İki takım da kazanabilir. Kasımpaşa'nın penaltısını vermiyorlar. 2-1 Kasımpaşa öne geçecekken Galatasaray penaltı veriyorlar. 2-1 Galatasaray kazanıyor penaltıyı. Ortadaki maçı. Böyle böyle senede 15 puanları var en azından. Fenerbahçe'nin de böyle giden 10-15 puanı var. Sonra sezon sonu Fenerbahçeliler ne diyor? Ya işte Ali Koç istifa etsin, yok efendim Erol istifa etsin, beceriksiz Erol falan diyorlar. Ya Erol nasıl başarılı olsun Erol Bulut ya bu sistemde? Adam her kritik geçen maçta kaybediyor. Rakibi her kritik geçen maçta kazanıyor. Nasıl başarılı olsun bu adam? Nasıl bu sistemi yensin? İmkansız. Yani biraz Fenerbahçe taraftarı artık odaklanmak zorunda. Başarı için yönetiminin, teknik direktörünün, futbolcuların yanında olmak zorunda. Bu odaklanmayı yapamazsa bu adamlar çiğ çiğ yer. Çünkü biliyorlar zaafını Fenerbahçelilerin. Yani istedikleri hakem hatasını yapsınlar. Sonra Fenerbahçeliler kendilerine saldıracak. Kendi camiasına saldıracak Fenerbahçeliler. Bunu öyle bir güzel çözmüşler ki. Bakın o meşhur o gazetecilerin attığı tweetlere. Hep Fenerbahçe taraftarını yönetimine doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Bakın istediğiniz zaman bakın. Ben bunları anlatıyorum ki yani insanlara birkaç kişiyi bile ne bileyim hani kurtarsam diyorum. Kâr kârdır. Hani 10 kişiyi kurtarsam kârdır. Böyle anlatmak istiyorum. Gelecek sene için bile Fenerbahçe bu arada hazırlıklarını yapıyor sevgili arkadaşlar. Transfer hazırlıklarını yapıyor. İşte Fatih Kuruçuk genç oyuncu Fenerbahçe'ye gelebilir. Yani Dorukhan'ın da Beşiktaş Dorukhan'ın da gelecek sene Fenerbahçe'de oynayacağını söyleyebilirim. Ankara Güçlü Atakan'la ilgili de benim bildiğim Ankara Gücü Başkanı'nı bir kez aradı Sayın Ali Koç. Ama devre arası herhalde olmadı.
Ankara güçlü Atakan da Fenerbahçe'nin transfer listesinde olan ve beğenilen oyunculardan bir tanesi. Bunu da belirteyim. Pek transfer haberi vermek de istemiyorum. Ama bunlar şimdi aklıma geldi. Çünkü biraz futbol dışında konuştum. Mecburen o kadar çok saçma sapan şeyler oluyor ki yani ben bunları keşke hiç konuşmasam, hep futbolu konuşabilsem. Tek konuşsak, taktik konuşsak ama izin vermiyorlar. Türkiye'deki futbol iklimi buna izin vermiyor. Sevgili arkadaşlar, lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hep beraber bir şeyler başaracağız. Hep beraber yapacağız. Bu sistemi beraber değiştireceğiz, düzelteceğiz. Güzel günleri hep beraber göreceğiz. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.